Merhaba. Bugün kuzenimle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben şu an çift hesaplaşma seçmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer soygun modu gireceğiz. Ben tabii ki Mr. P seçeceğim arkadaşlar. Bakın kostümü de var. Evet, kuzenim de Colt seçmiş. Hadi hazıra bastım. Aa, kostümlerini gösteriyor. Dur. Ben de göstereyim. Bu var. Tamam, şimdi ben Mr. P'yi tekrardan seçiyorum. Evet arkadaşlar. Ben hazır dedim. Kuzenimin hazır olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir şey oldu. Kuzenim neden şey yapmıyor? Bakın arkadaşlar. Heh, tamam, savaş baş eleştirme yapılamadı, takımdan bir bağlantısı koptu. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey değil mi? Kuzenim neden var şey yapmıyor ya? Ha tamam, maç başladı. <gasps> Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl harita arkadaşlar? Kaç kaç kaç, vur. Oraya vurma. Abi bizim diğer karşı takım kaç. Allah. Ne yapacağım? Neyse şuradan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Bu video çok güzel olacak. Ha, şuradan yapacağım. Hop ben geldim. Vur vur vur, kaleye vur. Mr. P hadi vur. Mr. P, Mr. P. Ah be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şuradan gidelim. Arkadaşlar bu arada biz... Aa, arkadaşlar adamlar öldü. İstediğim kadar vurabiliyorum. İstediğim kadar vurabiliyorum. İstediğim kadar vurabiliyorum. Hayır, Edgar geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Edgar geldi. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Arkadaşlar son anda kurtuldum. Arkadaşlar yenildik. Yenildik arkadaşlar. Olsun, ben bir dislike atıyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Siz aşağıdan like atmayı, bakın arkadaşlar güzel like atın diyor. Evet arkadaşlar, şimdi alttan abone olma tuşunu görüyorsunuz değil mi? Orada abone ol yazıyor. O var ya, o beni bugün ağlattı. O yüzden ona vurmayı unutmayın. Ona dokunursanız vurmuş oluyorsunuz. Ve zil tuşunu da patlatmayı unutmayın.
<coughs> Arkadaşlar bugün birazcık hastayım. Kusura bakmayın. <coughs> Bir dakika arkadaşlar, ben Edgar seçeceğim. Nerede benim Edgar'ım? Bu arada arkadaşlar yorumlara bir şey yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Edgar'ı aldım. Evet, acaba kuzenim ne seçiyor? Bakalım. Evet arkadaşlar. Ha, kuzenim Spike seçti. King seçti arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an maç başlıyor. Oo. Karşıya Balzar diye isimli bir kişi geldi. Ben şöyle şeyimi dolduruyorum. Aksesuar basar güzel gücümü dolduruyor. Kuzen umarım yeneriz. Uhu, vurdum vurdum vurdum. Bayağı vurduk arkadaşlar. Bayağı vurduk. Benim kuzenim şey savunuyor. Sen küçük şeytan Amber aldıysan ne olmuş? Hayır arkadaşlar, yanlışlıkla tuşu göremedim arkadaşlar. Nasıl yeniliyoruz ya? Kuzen tutsana kuzen. Öldürdüm onu. Bu arada arkadaşlar kuzenim uzakta. Vur vur vur. Ah arkadaşlar ama iyi yine de iyi vurduk da. Oğlum biz nasıl yeniliyoruz ya? Oğlum. Oğlum ayı beni nasıl kendine çekti gördünüz değil mi? Kendine çekti ayı. Oğlum vurma oğlum vurma. Arkadaşlar hep ölüp duruyorum. Bekle lan sen de, ta botmuş bir de. Oğlum biz bota niye oynuyoruz? Biz bota niye oynuyoruz? Ya arkadaşlar mecbur yenilmem gerekiyordu. Oğlum vurma vurma. Ya üf arkadaşlar yenildik ya. Neyse arkadaşlar. Bu sefer soygun açmıyorum. Kuzenime kupa kaybettik çünkü. Kuzenim yüzünden kupa kaybettik ya. Neyse. Ne açalım biliyor musunuz arkadaşlar? Çift hesaplaşma açalım. Ya da yok arkadaşlar durun. Bir dakika. Bence ödül avı. Tamam, ödül avı açalım. Kuzenim hayır. Tamam. Arkadaşlar ben de Edgar gibi like atmayı unutmayın videomuza. Şimdi ben bunu alacağım arkadaşlar. Aa bak kuzenim de like atın diyor. Evet arkadaşlar.
Karşı takım orada mıymış? Ben karşı takımı karşıda zannediyordum. Bori. Abi arkadaşlar öldüm. Nereye fırlatıyor arkadaşlar? Bu da buraya fırlatıyormuş. Brock gel sen. Sen nereye kaçıyorsun Brock? Brock. Evet arkadaşlar şuradan şöyle gidelim. Şuradan ah be. Gel Brock gel buraya. Hayır arkadaşlar şeyini öldüm ya. Evet arkadaşlar şöyle doğru atlayalım. Bu haritayı kim yapmışsa güzel yapmış. Çok güzel yapmış. Şuna koltuğu vuralım. Oha arkadaşlar gördünüz mü nasıl vurdum? Kaç kaç kaç. Oha arkadaşlar. Zar zor kaçtım. Nasıl arkadaşlar nasıl yenildik? Olsun yenilelim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Şey yapalım. Ben Crow alacağım arkadaşlar. Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Mr. P alayım ya. Evet arkadaşlar Mr. P'yi aldım. Kuzenim de Louis alacak galiba. Evet arkadaşlar kuzenim de Louis aldı. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Kuzenim uzakta. O yüzden ben kuzenimden uzakta oynuyorum. Abi karşıya Crow geldi ya. Ama olsun Crow güçsüz zaten. Yeneriz. Crow güçsüz. Mr. P. Mr. P, Mr. P, Mr. P. Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini ben yok ettim. Sen gel Crow, sen gel, sen gel. Evet arkadaşlar Crow zehirlese de zehirlesin. Taret fırlattım. Vur. Vur Mr. P. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum ya. Ben Mr. P ile Bobby Piro gibi oynuyorum. Ve yendik arkadaşlar, şuna baksanıza. Yani Mr. P ile çok iyi oynuyor. Mr. P bana geldi, iyi oldu. Daha dün açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kuzenim son ekranda. Tamam geri geldi. Bakın arkadaşlar bir de şey sıkma şey yapıyor Mr. P bakın. Evet arkadaşlar hazır dedim, kuzenim de hazır demesini bekliyorum kuzenimin de. Evet arkadaşlar bakalım. Tamam maça girdik arkadaşlar.
Ne diyor? Savaşçının altında dönen bir çember varsa süper gücü hazır demektir. Allah Allah, hiç bilmiyordum ya Supercell. Hiç bilmiyordum ya. Hiç bilmiyordum Supercell. Hiç bilmiyordum. Gerçekten hiç bilmiyordum. Supercell o kadar hiç bilmiyordum ki. O kadar hiç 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 bilmiyordum arkadaşlar. Biliyordum, şaka yaptım şaka. Onlar şimdi gelmiyor ya. Ah be arkadaşlar, ikisini yok etmiş. Yo, yok etmemiştim. Yok etmemişim. Onlar oraya ışınlanmış. Evet arkadaşlar, öldürdük. 6'ya 2. Gel gel sen gel sen gel. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Çanta arzu eder misiniz? Yani çanta yemek ister misiniz? Çanta yemek ister misiniz? Evet arkadaşlar. Çanta yemek istediler. Çanta dediğim hani şu Mr. P'in bıraktığı çanta var ya. İşte o çantayı yer misiniz anlamında. Ağızlarına soktum bir güzelce. Bu sefer arkadaşlar ben ne alsam? Neyse ben Mr. P ile devam edeyim arkadaşlar. Dur şimdi emoji atacağım. Evet arkadaşlar, kuzenime emoji attım. Ama var çok güzel ya Brawl Stars. Siz de oynayın. Bakın siz de oynayın. Ama tabii ilk başta kupa kasmanız gerek. Ve onu geçenki videoda söyle. Yok. Abim var ya, abim dün bana Brawl Pass aldı. Evet. Yanlış duymadınız. Abi dün bana Brawl Pass aldı. Evet şu an. Hadi gelin. Bakın arkadaşlar korkuyorlar ya. Biz yeneceğiz ya, korkuyorlar. Hadi gelin. Gitme kuzen, gitme. Evet arkadaşlar, Fake'i öldürdüm. Ben kaçıyorum, bay bay. <laughs> Vur. Şurada vuralım. Ah aha, bunu da ben öldürdüm. Gel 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 gel. Sen de gel. Gel. Kim geliyor?
Bay bay. Vur vur vur. Kuzen vur. Aferin kuzen. Evet arkadaşlar, bu maçı da yendik. Dedim işte arkadaşlar Mr. P çok güçlü diye. Bu sefer de jeton yarışı oynuyoruz arkadaşlar. Yani jeton yarışı değil arkadaşlar. Savaş topu oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ben Mr. P'yi neden bu kadar seviyorum biliyor musunuz? Çünkü çok güçlü bir karakter. Bundan sonra benim en sevdiğim karakter Edgar değil, Mr. P. Mr. P'nin kas bağımlısı Mr. P kostümü. Vur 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 vur. Bir de şöyle bir şey var. Mr. P'nin kostümü daha uzağa vuruyor. Haberiniz var mı arkadaşlar? Bakın. Ya Dan ya, ne yaptın? Daha 83. Bakın arkadaşlar, göstereyim. Bakın daha uzağa vuruyor, gördünüz mü? Sen hayırdır benim taretimi öldürüyor? Ha, ben de seni öldürürüm. O Dan arkadaşımıza helal olsun. Gol attı hep. Evet arkadaşlar. Bu sefer de ben Nita seçiyorum. Yok güzel bir kostüm yok arkadaşlar. Ben bunu böyle biriktiriyorum. Neden biliyor musunuz? Şu 5000'likten almak için, şu 5000'likler, şu 5000 Rushi Su Nita'yı almak için. Evet arkadaşlar. Kuzenim Daryl seçti. Bu arada arkadaşlar isterseniz Doruk'la da çekebiliriz. Yani Doruk benim arkadaşım. Ondan sonra onun ismi de Türk çocuğu. Evet arkadaşlar, neden Nita seçtim? Çünkü Nita çok iyi vurdu. Ayısını attığınız zaman öldürüyor. Evet hayır. YGS Yağız gidiyor. Yağız seni hiç sevmiyor. Bak bir de Sigma şey koymuş. Sigma emojisi koymuş. Ama benim umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Gel Yağız gel. Gel Yağız gel. Gel çakayım sana. Gel çakayım. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Atamadın gol ha? Hadi ağlama ağlama hadi. Hadi Yağız ağlama. Ağlama Yağız, öldürdüm seni bebek, ağlama. Ağlama Yağız, ağlama ağlama. Bu videoyu izliyorsan Yağız sen çok kötü oynuyorsun. Bakın arkadaşlar. Yağız'a bak, aksesuar bastı.
Yağız ama yine de çok kötü oynadın. Yani öldürdüm seni. Evet arkadaşlar. Bu sefer de Yes alıyorum. Hiper şarjım da var. Heh. Yani çift hesaplaşmam istiyor. Ha, temizlik istiyor, tamam. Ne seçeceksin? Hadi seç kuzen. Bak seç, seni öldürür. Rico mu seçtin? Kostümünü de seç. Bak arkadaşlar. Kuzenimin kostümü. O zaman ben de burada Vilgas almayacağım. Pem alacağım. Arkadaşlar Supercell Pem'in ağırlığını kaldıramıyor. O yüzden çok güçsüz karakterler yolluyor. <laughs> Biz kesin yeneriz. Yeneriz arkadaşlar. Şu Amber şuraya girmiş. Hoppa. Dibala bir ilk puanı aldı. Aa, Lili oradaymış. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar ben niye aldım? Çünkü mor saçı Pem'in mermileri daha kalın. Normal Pem'den. Ve daha isabetli gidiyor. Ya fake öleceksin ya. Boşu boşuna adama puan veriyorsun sen fake. Aa, buradaymış. Şuradan bir canımızı dolduralım arkadaşlar. Lili gel. Lili. Lili gel. Korkuyor Lili. Bu beni öldürür diyor. Sen benim kuzenimi öldürürsün değil mi? Sen benim kuzenimi öldürürsün. Hayır arkadaşlar. Adamın canı 12 kalmıştı arkadaşlar. Zafer'e bir puan kaldı. El Primo seni alacağım puan olarak. Hayır. Yes. Yendik arkadaşlar. Dedim işte. Supercell ezik iş oyuncular yolluyor diye. Son ekranda kuzenim arkadaşlar. Ben tatilde almayacağım. Çok kötü kostüm. Ay.
Şimdi bu sefer de Dynamike. Evolution is the patience. Ne seçti? Hadi kuzen, ne seçeceksin? Ne seçeceksen çabuk seç hadi. Hadi seni bekliyoruz hadi. Çabuk seç. Çabuk seç. Çabuk seç seni yoksa gebertirim. Ben Perili Dynamike'ım. Evet arkadaşlar. Aa, o da Dynamike aldı. Bak. Onda Perili Dynamike yok. Onda Perili Dynamike yok. Aa, kuzenim de Mega Edgar var. Ben de Mega Edgar yok. Olamaz. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, maça girdik. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Şöyle vuralım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar ben vuramıyorum. Ya gelin ya, azıcık bir şey böyle bana yaklaşın. Ya üf ya. Ben öldüremedim hiç kimse. Oh. Arkadaşlar bir tane öldürdüm. Sonunda. Ya özel güç olsa gitti. Bir dakika arkadaşlar, benim atlama özelliğim var ya. Dur arkadaşlar, atlayamadım arkadaşlar. Woohoo! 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 Şimdi aksesuar basıyorum. Türkiye en büyüğü yazmış. Ya sen niye böyle şeyler yazıyorsun anlamıyorum. Vur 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 vur. Hayır arkadaşlar. Vur. Öldü. Öldürdüm. Son. El Primo. Rosa Reis'i de öldürdüm. Kazandık arkadaşlar. Oley be. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kuzenimle bir şey konuştum.
Evet arkadaşlar, durun. Şimdi oynayacağız da. Durun, kuzenime bir şey söylüyor. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan oynayacağız. Durun arkadaşlar, ben karakter değiştireceğim. Bu sefer ben bir alıyorum. Bir de şunun kostümü de ya. Şöyle vampir bir alalım daha iyi. Evet arkadaşlar, hazırla bastım. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bir aldı, bir oldu çünkü çok uzağa vuruyor ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şeyi anlamadım. Bu vampir Bee'den neden kalp çıkıyor vuruşlarında? Bakın. Kalp çıktı, gördün mü vurdu ben? Arkadaşlar ben niye vuramıyorum? Ya arkadaşlar özel gücü de boşa kaçırdım ya. Evet arkadaşlar, ben keşke Bee'yi almasaydım. Bea çok kötü oldu ya. Ben zaten Bee'yi sevmiyordum. Evet arkadaşlar, şöyle vuralım. Hayır. Öldüm arkadaşlar ya. Ya ama bizim takım çok kötü. Ben Edgar seçsem tamam alırım da. Evet arkadaşlar, bir kişi öldürdüm. Vurdum. Tutmadı. Hayır arkadaşlar ya. Neyse şunu yenilerim de bir dahaki Edgar alırım. Şu an bilerekten üstlerine gidiyorum çünkü yenilmek için. Edgar alacağım. Evet arkadaşlar. Şu an Edgar ben alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi aldım.
Evet arkadaşlar. Şu an maça girdik. Evet arkadaşlar, karşıya şeytan Mortis geldi. Evet arkadaşlar, maç başladı, aksesuarımı bastım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Skunk bana bir vuruşla öldürdü. Böyle ya Supercell sırf kupamın düşmesini istiyor. İki kişi yok ettim. Sen gel buraya. Evet arkadaşlar. Şu an çok çekişmeli bir maç gidiyor. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Evet hayır. Hiper şarjımın dolmasına az kaldı. Evet arkadaşlar. Şöyle vuralım. Zafer 4 puan kaldı arkadaşlar. Mortis neden gülüyorsun? Mortis neden güldü arkadaşlar, anlamadım. Arkadaşlar, Mortis çok iyi oynadı. O bir dahakine çok iyi oynayacağı için yapmış herhalde. Şimdi şuraya hiper şarj atalım. Hayır arkadaşlar, öldüm. Ve kazandık arkadaşlar. İşte bu. 8 kupa aldım. Bu sefer Edgar'ı 3 yapana kadar çıkmıyorum oyundan. Videodan çıkmıyorum. Evet arkadaşlar.
YOLO.
Aa, karşıya hileli kostüm geldi. Hayır arkadaşlar, ölüyorum ölüyorum arkadaşlar. Byron beni iyileştir iyileştir. Hayır. Byron iyileştir beni ya. Teşekkürler. Ama ki özel gücü biteceğini gösteriyor. Azıcık bir şey sıkayım da. Arkadaşlar ben neden dümdüz dümdüz duruyorum? Hiç karşı takıma saldırmıyorum.
Ay arkadaşlar, öldüm arkadaşlar. Olsun, 4-3.
I could do this if I wanted to.
Hiper şarjım geldi. Hiper şarj. Arkadaşlar vuramadım. Ve 5'e 6. Hayır. Yenilemeyiz arkadaşlar. Ben tam geriye kaçacağım yere atlıyorum. Allah arkadaşlar, 7'ye 7. Bizim Byron ölmesin. Byron ölme. Bizim Byron çok kötü oynuyor çünkü. Bizi iyileştirmek yerine efendi. Bizi iyileştirmek yerine efendi adamları vurmaya çalışıyor ya. 88. O yanlışlıkla aksesuarı bastım. Arkadaşlar kesin ben özel gücünü kullanacak. Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Hayır. Yenmemiz gerekiyor. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır. Ya kuzen ne yaptın ya? Evet arkadaşlar, buraya devam diyorum. Ya üf ya. Oh, ben hiç yapamadım arkadaşlar. Kuzenim neden gitti? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.